Pascal.
Bro.
Yahu Amerikan Başkanı Joe Biden'ı bildin.
Evet.
Seçim konuşmasında Suudi Prensi Salman'ı parya yapacağım diye vaat etmiş.
O ne demek?
Parya mı ne demek?
Evet.
Yani harcayacağım onu diyor yani. Maskara yapacağım diyor. Kimse takmayacak diyor. Harcayacağım diyor Prens Salman'ı. Anladın mı? O manada.
Sonuç?
Arkadaşım şimdi Salman'ın on numara kankası. Beraber golf oynamışlar en son.
Allah Allah Allah.
Vallahi ben de, ben de böyle lafını yiyen adamı hiç sevmiyorum Pascal.
Yedi lira bak.
İşte onu doğru dedim Pasko. Lafı yiyene değil, o lafı sahibine yedirene bakacaksın hacı. Prens Salman'ı sevmem ama koca Amerikan başkanına lafını yedirmiş. Helal olsun. Helal olsun Arap.
Bana mı dedi?
Sen Arap mısın abi?
Herkes sana diyor.
Yani bilmiyorum. Prens Salman'a diyorum ben. Arayalım mı Salman'ı?
Ara abi ara.
E, efendim kendisi için onu paraya yapacağım diyen Joe Biden'a lafını yediren Prens Salman'ı arıyorum. Çalıyor, çalıyor. Alo. Prens Salman'la mı görüş? <laughs> Ne yapıyorsun kendisi için onu parya yapacağım diyen Joe Biden'la efendim kanka olan Prens Salman. Ben Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma da burada.
Salman ne haber ya?
Allah Allah. Sağ ol Arap, sen nasılsın dedi.
Bak bu da ya.
Alo Suudi Prens Salman abi. Nasıl yedirdin lafını Amerikan Başkanı Biden'a? Ha? Nasıl? Vay vay vay.
Ne vayladın be?
Para benim oğlum. Kral benim. Babanız Salman dedi.
Aa, artist bak.
Ya bu devir böyle bir devir Pascal. Alo efe, efendim Suudi, Suudi Prens Salman. Ne yapacağım dedin? Ha baba sen olmuşsun be.
Ne diyor?
Cebimdeki doları koyacağım diyor. Hepinize salacağım diyor. Gık diyenin ağzına sokacağım diyor.
So soğuk su.
Sok Salman abi sok, çünkü bazıları ancak bizzat doları ağzına alırsa belki gözleri doyacak.
Doğru dedin Kadir.
Ee, alo ha, Suudi Prensi Salman abi, şu aralar hangi dünya liderine salmayı düşünüyorsun baba? Ha öyle mi?
Ne diyor?
Kadir'cim diyor tek tek uğraşmayacağım diyor. Davos toplantısından hepsine topluca salacağım çıkacağım diyor.
E, güzel fikir.
E, Salman abi bize de salmak acaba düşünür mü abi? Öyle bir yani efendim Allah Allah.
Ne diyor Kadir?
Sana değil de o yanındaki araba salabilirim diyor.
Benden ne istiyor ya?
Yavrum adam sala sala geliyor işte ya. Doları koymuş cebine, herkese güzel güzel salıyor. Param varsa efendim totosuna güvenen borazancı başı hacı.
O nasıl oluyor öyle?
Şimdi borazan çalarken önce ıkınmak gerekiyor ya Pascal. Oraya bir gönderme.
Ha.